Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün Efsane Lig'de kupa kasmaya devam ediyoruz. Güzel bir ordumuz var. Ordumuzu tanıtmadan önce sizlere Türkiye derecesinde bulunmuş olduğumuz konumu göstermek istiyorum. Bu arada like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. En iyi klanlara girdim. Türkiye derecesine giriyorum. Şu an birbirinden değerli klanlar bulunuyor. Biz de bu klanların içerisinde tam tamına 19. sıradayız. Bir aralar 10-11. sıralara kadar yükseldik fakat alt tarafta Titan Ligi'ndeki oyuncularımız var. Onlar da Efsane Ligi'ne geldikten sonra en düşük 5200 kupalarda bulunduğumuz sürece güzel derecelerde olacağız. İlk 10'a gireceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle son 4 oyuncumuzun Titan Ligi'nde olduğunu göstermek isterim. Bir tanesi de benim güvenç hesabı. Hemen hızlıca bu hesapların 5100, 5200'lü kupalara gelmesi bizim dereceyi atlamamıza büyük katkı sağlayacaktır. Bugün hangi orduyu kullanacağız? Bugün Ejder, Ejder binicisi, klonlu, yıldırımlı bir ordumuz var. Bunu kullanacağız. İlk Efsane Ligi saldırımıza geçelim. Bir tane savaşımı yapmışım. Onda da 3 yıldız almayı başardım. Fakat rakiplerim beni seri bir şekilde üçlüyor. Savunma düzeni için güzel bir düzen bulmam lazım arkadaşlar. Eşleşme bul diyelim ve ilk rakibimizle karşı karşıya gelelim. Bakalım nasıl bir düzen. Güzel, belediye binasının orası kalabalık. Tam klon büyülük bir düzen arkadaşlar. Şimdi köye ne taraftan saldırabiliriz ona bakalım. Ona göre yıldırım büyülerini hava püskürtücüye atacağım. Şuradaki püskürtücüyü atarsak ya da şunu atsak aynı. Şunu atacağım. Şurayı bir yıkalım. Burayı yıktığımız güzel oldu. Şöyle arka taraftan saldırıyı başlatacağım. Sinsi goblinlerimle şöyle temizliğimi yapıyorum. Kahramanların buraya kaymaması için de bir bebek ejder gönderdim. Barbar kral, kraliçe, şuradan bir süper duvar kırıcı bırakıyorum. Bir adet ejderi de şuradan gönderdim. Güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Yavaştan kartal topuna doğru oradan ilerleyecekler. Biz de yavaştan şuradan ejderlerimizi salmaya başlayalım abi. Peşine geldik, balonları yolladık. Koruyucumuzu gönderelim. Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Arkadan ejder binicileri de yolladım. Bir adet öfke büyüsü. Hemen peşine Zeppelin'i gönderdim. Dondurmalarımın bir tanesini şurada kullansam mı, gerek var mı? Şimdilik gerek yok gibi gözüküyor. Koruyucu özelliğini de basıyorum. Hemen geldim. Belediyenin şurada öfkeyi patlattım. Yaklaştım abi. Klonları atacağım. Orada bir hortum çıktı. Şöyle bir klon, şöyle bir klon gönderdim. Bir tane de dondurma büyüsünü patlattım. Kraliyetimizi de şöyle yan taraftan gönderelim. Anam anam, tekli cehennem kulesiyle kaya saçarın inmemesi çok kötü oldu ya. Ejderleri de direkt onun arkasından göndermiştim oysa ki.
Şimdi şurayı dondursak ejder alabilir mi ya? Dondurmayı atamadık şaka gibi. Atmaya da gerek kalmadı. Klan kalesinden bir adet tazı çıktı. Bizim bütün işi mahvetti. Abi normalde bunun çok rahat bir şekilde 3 yıldız olması lazımdı. Şuradaki savunmalar inmedi. Bizim bütün planımızı alt üst ettiler gerçekten. Dondurma büyüsünü hala kullanmadım. Bekliyorum. Arkadan kraliçemiz de geliyor nasıl olsa. Şurada kraliyetin özelliğini basalım. X yaylarının canını indirdik. Kaya saçar ve tekli cehennem kulesini bizim askerler alsa bu iş bitmişti. Öyle söyleyeyim. Yani net 3 yıldızlı. Bunları indiremeyince sıkıntıya düştük. Bir de hortuma yakalandık. O tabii ki beklediğim bir şeydi. Çünkü belediye binasının yakınına koyuyorlar ya. Her türlü yakalanıyoruz yani. Klon büyüsü o anlamda bazen sıkıntı yaratsa da her türlü 2 yıldızı aldırıyor ama 3 yıldız açısından bazen problem olabiliyor. Dondurmayı artık X yaylarına gönderdim arkadaşlar. Yüzdemizi yükseltmemiz gerekiyor. Hemen kara iksir deposunu da alalım. Sonrasına bakalım iksir deposuna gücümüz yetecek mi? Onu da alalım be. Ganimetimiz duvar basıyoruz be birader. Aynen onu da aldık. Güzel. %83 fena değil. Başlangıç olarak fena değil. 27 kupanın sahibi olduk. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Dip dibe bitişik bir düzen geliyor karşımıza. Yani bu düzen tam elektroya uygun bir düzen. Ve bu düzene benzer bir sürü düzenle karşı karşıya kaldım arkadaşlar. Şimdi köye nereden saldırsak? Yandan saldırdığımda genellikle 3 yıldız alamıyorum ama alt taraftan saldırmak da birazcık tehlikeli duruyor. Şurayı bir biz temizleyelim. Orayı temizledikten sonra da kahramanları salarak başladım. Şuralara sinsileri bıraktım. Şuradan bir bebek ejder yolladım. Kahramanlarımın direkt ölmesini istemediğim için de saldırımı başlatıyorum abi. Şöyle balonlar. Hızlı bir şekilde koruyucu basmam lazım. Zeppelin'i de bu arada göndereyim. Barbar Kral'ın özellik basıldı. Şurada bir özellik bastım. Erken bir özellik. Süper minyonlar çıktı. Şurada bir öfke atıp klonları da şöyle gönderdim. Şurayı da dondurdum abi. Hortum tam sıkıntılı bir noktada çıktı. Bakalım şurayı bir daha donduruyorum. Yani o savunmaların o taraftan inmesi benim için çok önemli. Ama asker açısından yine problem yaşadık ya. Askerlerimiz fena kaybetti. Kraliyeti gönderdim. Merkez tarafı temizlesek de kraliyetimiz hayatta. Peşinde cehennem ejderhalarımız var. Ama bakalım yani arkada kraliçe falan var. Ve şu süper minyonlar maalesef ölmedi. Kahramanlarımızdan güzel bir verim elde edemedik. Bunun en büyük sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Köy çok bitişikti. Kahramanları gönderdik. Burada hiçbir şey yapamadılar. Ve bilgisayardan saldırmamın en büyük olumsuz yanını göstermiş oldum sizlere. Askerleri bam güm gönderemedim. Orada bir vakit kaybı yaşadım. Vakit kaybı yaşayınca da askerlerimizin çoğu öldü yani. Öfkeyi atana kadar, koruyucuyu gönderip özelliğini basana kadar kaybettik. %70 ile savaşımızı burada sonlandırmış bulunmaktayız. Artık 3. savaşımıza geçeceğiz ve bir tane 3 yıldız patlatmam gerektiğini söyleyebilirim.
Yavaştan sinirlenmeye başladım ama 3. savaşta inşallah güzel bir 3 yıldız alırız. 23 kupayla savaşımızı tamamlıyoruz. Vallahi eskiden ejder yarasayla içinden geçtiğim bir düzen geldi ama aynı orduyla, yani farklı bir orduyla şu an bunu başarabileceğiz mi emin değilim. Şimdi şurayı hemen bir yıldırımla temizleyelim abi. Daha sonrasında acele etmeyeceğim. Şu kahramanlarla güzel bir temizlik yapalım ya. Alt taraftaki kartal topunu bir indirelim. Dondurmalarımız da gerekirse burada harcarız. Barbar kral, kraliçe geldi. Gerekirse kraliyeti de gönderirim. Yani burada bir kelle avcısının olmaması bizim için kötü. Şuradan bebek ejderi de sonra atarız abi. Kraliyetimizi gönderelim mi? Beklemedeyim. Şurayı bir donduralım. Barbar kral bir donsun. Güzel. Şimdi kraliyeti de şuradan yolladım. Bol bol temizlik yapalım. Kraliçe dön be. Sen dışarıda ne yapacaksın ya? Heh. Bebek ejderi oradan saldım. Güzeliz. Kraliyet de destek atıyor. Bu tarafı bir temizleyelim. Güzel bir temizlik yapmayı başardık bu sefer. Saldırıyı da kıftan başlatayım. Hava savunması da iniyor. O da güzel. Hemen ejder binicilerini saldım. Bir öfke patlattım. Koruyucuyu gönderdim abi. Tamam. Barbar kralın özelliği de var. Arkadan Zeppelin'i yolladım. Güzel bir koruyucu özelliği bastığım takdirde bu savaş 3 yıldız diyebiliriz. Şurada koruyucu özelliğini bastım. Yani şu an her şey istediğim gibi gidiyor. Kraliçenin özelliğini basıyorum. Öfkeyi patlattım. Şurada da X yaylarını alacak şekilde klon büyüsünü attım abi. Kraliyetin özelliğini bastım. Tamam. Şurada da kraliçemiz var. Kraliyet gidiyor. Rahat bir 3 yıldız oldu arkadaşlar. Çok rahat bir 3 yıldız oldu. Çünkü muhteşem bir saldırı yaptım. Gerçekten buna emin olabiliriz. Topu indireceğiz. Dondurmayı kullanmıyorum abi. Bekleyeceğim. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim. Son bir tane çoklu cehennem kulesi ve okçu kulesi kaldı. Orada da dondurmayı yapıştırdık mı bu iş bitti gitti. Aslında acele etmeyince, güzel mantıklı saldırınca her şeyi başarıyoruz ama tabii ki birazcık sakin olmak gerekiyor. Güzel bir taktik yapmak lazım. Kahramanlarla çok güzel bir temizlik yaptık ki yolu açtığımızda bakın kaç tane askerimiz hayatta kaldı. Bunu inşallah bir sonraki savaşta da başaracağım arkadaşlar. Bazen heyecanıma yenik düşüyorum. Bam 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 saldırayım diyorum. Hızlıca 3 yıldız alayım diyorum ama olmuyor. Çünkü artık o kadar fazla hesapla ilgilendiğim için bir an önce saldırı çıksın aradan kafasındayım. 3 yıldızı kopardık. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Bitişik bir düzen geldi. Tam elektro saldırısı yapmalık bir köy arkadaşlar ama maalesef elimizde elektro ordusu yok. Şimdi püskürtücünün olduğu kanattan bir tanesini temizleyeceğim. Hangi kanadı temizlesek şurayı temizleyelim haydi. Aynen. Burası indi, güzel.
Şuradan kahramanları salacağım. Şuradan da ordumu göndereceğim arkadaşlar. Püskürtücüye tersten saldırı yapacağım. Şöyle. Şuraya iki sinsi goblin bıraktım. Şuraya bir sinsi goblin. Şuraya da bir sinsi goblin. Bebek ejderi de şuradan bıraktım. Şimdi kahramanlarımız ölmeden saldırıyı başlatalım. Ejderleri gönderiyorum. Koruyucuyu bırakıyorum. Peşinden balonları gönderdim. Ejder binicilerini saldım. Bir adet öfke büyüsü kullanıp şurayı da bir donduralım arkadaşlar. Barbar Kral ve Kraliçenin özelliğini bastım. Arkadan hemen Zeppelin'imizi de gönderdim. Şimdi burada koruyucu özelliği çok önemli. Kalabalık bir noktada özelliği kullandım. Bunu başarmamız güzel. Öfkeyi şöyle atıyorum bakınız. Bir şuraya bir de şuraya. Klon patlattım. Oradaki kaya saçarları indirmek istiyorum. Ve bunu da başardım. Bunu da başardım. Kraliyeti de alttan yolladım abi. Askerlerimiz güzel. Bayağı bir hayatta askerimiz var. Kraliyeti de alt taraftan yolladım. Bir 3 yıldız kokusu hissediyorum ama bakalım. Şuradaki cehennem inse. Ah şuradaki cehennem inse her şey bizim için çok daha rahat olacak. Kraliyetin özelliği var. Bir adet de dondurmamız var. Zibillah gibi de ordumuz var abi. Bence 3 yıldız gelir diye düşünüyorum. Yine de bakalım. Şimdi kraliyetin özelliğini hala basmadım. Ejder binicilerinin önden tanklaması benim için çok güzel. İskeletler bizi orada bayağı bir oyalayacak. İskeletler oyalarken ejder binicileri önden gidiyor ama arkadan gelen bir ejder ordumuz var. Kraliyetin özelliğini bastım. Muhteşem be. Vallahi muhteşem. Şurayı da dondurduk mu 3 yıldız hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Sonradan açıldık arkadaşlar. İlk başta değil, sonradan açıldık ve güzel açıldık. 2 tane arda arda 3 yıldız patlatmanın keyfini yaşıyorum şu an. Bayağı da bir askerimiz hayatta ya. Yani koruyucu özelliğinin ne kadar önemli olduğunu görmüş oldunuz. Yani o kalabalık alan içerisinde kullandığımız özellik bizi hayatta tuttu diyebiliriz. 40 kupa aldık. Bu bizim 4. savaşımızdı. Artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şuradan yeni bir ordu basalım. Bu hafta full farklı farklı ordularla Efsane Lig'de saldırılar yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Köyümüzde zaten bitti. Sayılır 20 milyon altınımız var. Buradan inşaatçı boşa çıkınca muhtemelen havan yükseltmesi yaparım. Zaka Wolf'a da teşekkürler. Askerimizi göndermiş. Bu arada derece olarak bir ilerlememiz oldu mu? 18. sıraya yükselmişiz. Bu da bizim için gayet başarılı. Onun dışında en iyi oyuncularda Türkiye sıralamasında kaçıncıyım? Bir de ona bakalım. Muhtemelen bayağı gerilerdeyimdir. Çok güzel kupa kasamadım bu sezon. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. İnin bitmiyor valla. 5500 küsürlerdeyiz. Daha tabii ki savaşlarımız da bulunuyor. Türkiye derecesinde 319. sıradayım arkadaşlar. Diğer saldırılarımı yaptıktan sonra daha güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum ama tabii ki daha savunmalarımız da var. Onları da yiyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.